Merhabalar arkadaşlar. Bugün özel bir eğitim kurumunda sosyal bilgiler öğretmeni ve eğitim koçu olan Oktay Bey yanımızda misafirimiz olacak. Kendisi bizleri kırmadı sağ olsun. Geldi buralara kadar. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Davetimizi kırmayıp buralara kadar geldiniz.
Ne demek?
Kısaca bir tanıtır mısınız kendinizi?
Tabii ki Oktay Altınsoy, sosyal bilgiler öğretmeniyim. Şu an bir özel kurumda çalışıyorum.
Evet.
Aynı zamanda bizden istendiği sürece de öğrencilerimize koçluk yapıyoruz.
Evet. Arkadaşlar Oktay Bey'in çok özel teknikleri var. Çok özel testleri var. Hepsini bizlere açacak. Hemen başlayalım mı?
Olur.
Olur. Şimdi öncelikle kitap okumayla ilgili bir giriş yapalım isterseniz.
Hmm. Yani şimdi kitap okuma deyince e, müsaade edersen benim aklıma bir şey geldi.
Evet, buyurun.
Şimdi e, buradan da öğrencilerimize bir P R olsun yani.
Evet.
Şimdi lisede okurken bir edebiyat öğretmenimiz vardı. Sağ olsun bize sürekli kitap okumanın her ders belki de mutlaka bir değinirdi. Arkadaşlar kitap okumak şöyle iyidir, böyle güzeldir, harikadır, şöyle yapılmalı, kitap okurken şunlara dikkat edilmeli falan. Bir gün yine böyle anlatırken bir arkadaşımız e, öğretmenimizi böyle sabote ediyordu yani konuşurken falan. Arkadaşımıza sordu, dedi ya dedi sen kitap okuyor musun? Dedi ki okumuyorum dedi, yani hiç okumuyorum. Eksikliğini de hissetmiyorum dedi. Öğretmenimiz de demişti ki ama biz hissediyoruz yani. <laughs> Yani e, kitabı okuduğunuzda eksikliğini siz hissetmeyebilirsiniz ama <laughs> başkaları hissedebilir.
Evet. Biz hissediyoruz.
Onun için kitap okumak tabii ki gerekli. Ama bunu şimdi e, sınava endekslemek gerekirse şunlardan bahsetmek lazım aslında. Biz eskiden e, yani O K S'de işte TEOG'da o zamanlar hep şöyle derdik yani. İşte arkadaşlar kitap okumalısınız diye bahsederdik. Ama L G S olayı biraz farklı. L G S olayında diyoruz ki kitap okumanız zorunlu. Neden? Sorular uzun soluklu. Şimdi uzun soluklu soruların olduğu bir e, sınav sisteminde sizin göz kaslarınız kitap okumayla aşina olmamışsa, yani antrenman yapmamışsa, sizin uzun soluklu bir sınavda uzun süre bir şeyleri okuyarak dinç kalmanız çok mümkün değil.
Evet. Odak noktası dağılıyor değil mi?
Kesinlikle öyle. Kitap bunu sağlıyor. Yani siz kitap okuduğunuzda göz kaslarınızı geliştiriyorsunuz. Göz kaslarınız geliştiği için, o direnci aldığı için sınava girdiğinde uzun soluklu soruları okuduğunda işte ne yapıyor? Orada çok güzel şekilde o direnci kazanıyor ve uzun soluklu şekilde de sınavda dikkatinizi dağıtmadan devam edebiliyorsunuz. Aksi takdirde ne oluyor? otuzuncu dakikalar kopmalar başlıyor maalesef.
Kopmalar başlıyor.
Onun için kitap okumak gerçekten çok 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 ama çok önemli.
Evet. Evet, bize Pomodoro tekniğinden bahsetmiştiniz. Bir kısaca bura, burada hem Pomodoro tekniğinden bahsedip hem de kimler üzerinde uyguluyorsunuz, nasıl uygulanır?
Hmm.
Kısaca bahsederseniz.
Şimdi Buradan beni izleyen öğrencilerim aslında hemen anlayacaklardır. Yani biraz tebessüm edeceklerini düşünüyorum. Çünkü uyguladığımız öğrencilerimiz var. Bir de e, öğrencilerimizle ders işlerken de bunlardan bahsediyoruz yani.
Evet.
Şimdi Pomodoro tekniği şöyle. Uzun süre ders çalışan arkadaşlarda bazen yılgınlıklar olabiliyor. Bıkkınlıklar, evet, yorgunluklar olabiliyor.
Yorgunluklar.
Ya da uzun süre ders çalışmakta sıkıntısı olan öğrencilerimiz olabiliyor. Biz onlara Pomodoro tekniğini uyguluyoruz. E, Pomodoro tekniğini bu arada ben bunu anlatırken bizzat uyguladık, gördük sonuçlarını ve bundan da çok ciddi şekilde memnunuz. Anlatacağım şimdi arkadaşların uygulamasında fayda var yani.
Yani bizzat uygulanmış, e, ve başarı
Bizzat denendi, uygulandı, yani test edildi. Kesinlikle başarısı ortaya kondu.
yüzde kaç olarak başarısı?
Yani şöyle, e, ben oturduğunda sürekli ders çalışamayan hangi öğrencimde bunu denediysem ya da yılgınlığı olan öğrencilerimde denediysem hepsinde başarıya ulaştık.
Çok güzel, çok güzel.
Onun için güzel bir sistem.
Evet. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
<laughs> Yani sistem şöyle aslında, bu teknik. Şimdi e, öğrenci normalde oturdu mu iki saat ders çalışıyor değil mi? Sonra e, uzun soluklu dersler çalışıyordu.
Evet.
Biz onun o yapmış olduğu uzun soluklu dersleri iki saatlik periyotlara bölmesi, şey özür dilerim, yirmi beş dakikalık bir periyotlara bölmesini istiyoruz.
yirmi beş.
Yani şöyle diyoruz ona. Sen yirmi beş dakika ders çalış, beş dakika mola ver. Sonra yirmi beş dakika tekrar çalış, beş dakika mola ver. Bunu dört kere yapıyoruz. Ne oluyor? Biz yirmi beşer dakika ders çalışarak iki saatte yapmış olduğumuz bütün çalışmayı yirmi beşer dakikalarla hayata geçirmiş oluyoruz.
Evet.
Öğrenci her yirmi beş dakikada bir mola verdiği için yenilenip tekrar derse giriyor. Kendini tazeliyor.
Resetliyor kendini.
Kesinlikle öyle ve verim, verimi daha fazla olmuş oluyor.
Çok güzel, evet.
Kesinlikle öyle. Ve bizim uyguladığımız öğrencilerimizden dönüşlerimiz bu anlamda çok iyi oluyor. Ve öğrencilerimiz aynı zamanda yirmi beş dakikalık periyotlara bu işi böldüğü için zamanı daha iyi kullanmayla ilgili de çok güzel bir kazanç elde etmiş oluyor.
Evet.
Zamanı da çok düzgün şekilde kullanmış oluyor.
Evet, çok güzelmiş. Bir de B D testiniz vardı. Bununla da ilgili kısaca bir...
Hmm. Şimdi B D testini şöyle diyelim. Şimdi B D testi normalde disleksi hastalığı olan ya da onunla ilgili sıkıntılı olan öğrencilerimizde kullanılan bir teknikti. Biz şöyle dedik. Acaba bu tekniği, yani yorgunluk belirtisi olan ya da yorgun olduğunda hata yapma riski artan öğrencilerimiz var mıdır? Bunu da kullansak acaba nasıl olur diye düşündük. Sonra denemeye karar verdik. Bunda da şu sonuca vardık. Şimdi öğrencilerimizin gün içerisinde en yorgun olduğu zaman dilimlerini seçtik. O da nedir? Yatmadan önceki yarım saat önce, yani yarım saat öncesi. Velilerimize diyoruz ki, sekizinci sınıf için konuşayım ben. Bir yetişkin kitabını alır.
Yetişkin kitabı alır öğrencimiz. Velimiz istediği herhangi bir sayfayı açar. Ondan sonra öğrencimizin eline bir kurşun kalemi verir. Oturur, o da yanında bekler ama kesinlikle müdahale etmez. Öğrencimiz bir sayfayı okumaya başlar. Ve o okuduğu sayfada B ve D harflerini okurken gördüğü bütün B ve D harflerinin altını çizmeye başlar. Ve bu şekilde bir sayfayı bitirir. Şimdi burada şöyle bir durum var tabii. Öğrenci kesinlikle geriye dönmeyecek. Bir. İkincisi, üstte gördüm, aa burada da varmış. Altta gördüm, aa burada da varmış, yok. Sadece okuduğu metindeki o satırda görmüş olduğu B ve D harflerinin altını çiziyor.
Evet, bu aynı aynı zamanda sadece B ve D harfleri için mi geçerli yoksa?
Burası çok önemli. Ha şöyle, ilerleyen zamanlarda mesela şöyle olabilir. Mesela B ve D, evet bunu yapıyoruz. Çocukta bir aşinalık oldu. Bunu M ve N harflerine çevirebiliriz.
Evet.
Bunlar neden? B ve D birbirine benziyor. M ve N de birbirine benziyor.
Benzedikleri için.
Bunun için birbirine benzeyen harfleri seçiyoruz aslında. Ve e, gördüğü harflerin altını çizerek tamamlamasını istiyoruz. Eğer öğrenci yani beş tane B ve D harflerinden atladıysa bu en yorgun olduğu zaman diliminde hata yapma riskinin arttığı anlamına geliyor. Yani şu var. Demek ki öğrencimiz sınavda, sınavlarını çözerken yorgunluğunun en fazla olduğu zaman diliminde ne olacak? Hata yapma riski artabilecek. İşte biz bu riski önceden görüyoruz ve ondan sonra bu riski azaltacak çalışmalar yapıyoruz.
Evet. Çok güzel. Gerçekten birazcık da dikkati, dikkat dağınıklığını azaltacak çalışmalar.
Kesinlikle öyle. Hatta hatta bize bununla ilgili şöyle sınavda rehber olan bazı yanlış çözümler var. Mesela öğrenci sınavı çözerken ard arda yanlışlar yapmaya başlamışsa, atıyorum mesela Türkçe'de on altıncı ve on yedinci sorusu yanlış, on sekiz yanlış. Bu demek oluyor ki hem sonlara gelmiş, sonlara geldiğinde yorulmuş, yorulduğunda da hata yapma riski artmaya başlamış.
Evet.
Çünkü sıralı hata yapmış yani. O zaman diyoruz ki evet, bu öğrencimiz yorulduğunda hata yapabiliyor. O zaman ne yapacağız? Ona göre çalışmalar yapacağız. Ona göre bu eksikliklerini ortadan kaldıracağız.
Öğrencilerimizin en çok yaşadığı sıkıntılardan zaman yönetimi. Ben sınavı yetiştiremiyorum ya da denemelerde bir soruda çok takılıyorum. Ya bu gibi yani hem sınavı yetiştirememe hem de zaman yönetimini nasıl idare et, edebilmeli bir öğrenci?
Evet. Evet.
Nasıl tavsiyeler verirsiniz?
Bir öğrencim bir sınavda deneme sınavını yaparken yetiştirememişti.
Hı hı.
Yani o kadar içten şöyle demişti ki, ah zaman yaktın beni falan demişti böyle.
Yaktı.
Yani evet, zaman akıp gidiyor ve sınavlarda zamanı doğru kullanmak çok önemli. Biz zamanda sıkıntı yaşayan öğrencilerimize normalde bu süreçte şöyle diyoruz. Ne yaparsanız yapın, ne çözerseniz çözün, hepsini zamanlı çözün. Yani diyelim ki on soruluk bir kavram soruları çözüyor ya da on soruluk bir işte, e, tekrar sorusu çözüyor.
Hı hı.
Neyse yani bu. O soruları çözerken bile zamanlı çözecek. Yani benim on tane Türkçe sorum var. Ben buna kaç dakika veriyorum normal şartlarda? on beş dakika veriyorum.
Evet.
Evet, ben şimdi bu soruya şöyle yapacağım. on dört dakika vereceğim. on dört dakika çözecek. E, ne olacak bu? Bir dahaki on soruluk sorusuna on üç dakika verecek. Bir dahaki on soruluk sorusuna on iki dakika verecek. Bu şekilde zamanı azaltarak hem hızlı çözmeye hem de zamanı doğru kullanmaya ve arttırmaya imkan sağlamış olacak. E, matematikte mesela şöyle diyoruz. Diyelim ki matematik çözüyor. yirmi soru var. yirmi soru ne kadar? Atıyorum bir buçuk dakikadan işte otuz dakika, otuz beş dakika. Şimdi ne yapacak peki? otuz dakikada yani. otuz dakikada yirmi soruyu çözmesi gerekiyor. Ama biz buna şöyle diyoruz. Evet, senin bir buçuk dakikan var. Sen yirmi soruyu otuz dakikada çözmelisin. Ama hadi gel bakalım. Biz bu yirmi soruyu seninle yirmi beş dakikada çözmeye çalışalım. yirmi beş dakikada çözmeye çalışalım. Eğer zamanın yetmezse ben sana yine o beş dakikayı vereceğim diyoruz.
Evet.
Ve sonra bakıyoruz öğrenciyi böyle biraz zorluyoruz ama sonra baktığımızda böyle evet hem tertipli hem düzenli hem zamanı doğru kullanarak hem de arttırarak çalışmalar yapmaya başlıyor. Bu da güzel oluyor. Özellikle L G S e, sınavı ile ilgili işte İngilizce gibi, din kültürü gibi ve işte sosyal, evet, inkı-, inkılap, evet, inkılap tarihi gibi zaman arttırabileceğimiz o tür sorularda ne kadar çok hızlı soru çözdürebilirsek o kadar çok işte Türkçe'ye daha fazla vakit alma gibi.
Zamanı hızlı kullanabileceğimiz çözebilirsek. Matematiğe, Türkçe'ye kaydırabiliyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, aynen öyle. Mesela şeyde yine L G S'de diyelim ki fen bilimlerindeki çözmüş oldukları soru. E, fen bilimlerinde yirmi sorusu var. O yirmi soruyu ne kadar çabuk çözdürebilirsek matematiğe biraz daha ne, e, vakit ayırtabiliyoruz.
Evet.
O anlamda bize zamanı iyi kullanmayla ilgili bir, e, kazanç sağlamış oluyor. Bu bizim açımızdan da öğrencimiz açısından da gayet iyi oluyor yani.
Evet. Evet, bir sorum daha olacaktı. Ee, kitap okumayla ilgili. Bir Türkçe hocamız vardı zamanında. Şöyle demişti. Kitap okumak için biraz geciktiniz sanırım demişti bize. Sizce bu doğru mudur? Hani sınava az bir zaman kaldı. Şimdi kitap okumak isteyen öğrencilerimiz için ne tavsiye edersiniz? Şimdi başlasınlar mı yoksa gerçekten geciktiler mi? Ee,
Evet, bu soruya ben cevap vereyim ama ondan sonra <clears throat> ben bir şey anlatacağım.
evet. Tamam, buyurun.
Olur mu? Şimdi şöyle, ben bu olaya şöyle bakıyorum. Yani zararın neresinden dönerseniz bence kârdır.
Kârdır.
Tabii öğretmenimizin başka bir düşüncesi vardır.
Yani kendince bir fikri vardır.
Olabilir.
Ben saygı duyuyorum.
Evet.
Ama bence e, zararın neresinden dönülürse o bize kar olarak gelmektedir. Bence ben böyle düşünüyorum yani. Abi bunun dışında bir de bir şey daha söylemek istiyorum, eklemek istiyorum.
Tabii ki.
Şimdi biz öğrencilerimize denemeler çözdürüyoruz. Branş denemeleri çözdürüyoruz. Bunların zamanlı çözmelerini istiyoruz ya. E bu öğrencilerimiz hatalar yapıyorlar. Ben öğrencilerimizle deneme çözülürken asla doğrularıyla ilgilenmiyorum. Neden?
Yanlışlarıyla mı?
Kesinlikle öyle. Çünkü doğruları onun ve zaten yapmış.
Cepte.
Kesinlikle öyle. Biz onların yanlışlarıyla ilgileniyoruz. Ve öğrencilerimize şöyle bir çalışma metodu uyguluyoruz. Çözmüş oldukları sorulardaki yanlışlarıyla ilgili kazanımlarını çıkartıyoruz. Yani nedir? İşte İnkılap'tan örnek vereyim. Diyelim ki Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemi. Şimdi Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemi dediğiniz zaman geniş bir ünite var.
Evet.
Ama öğrencimiz Kurtuluş Savaşı hazırlık döneminde diyelim ki genelgelerle ilgili yanlış yapmış. Biz öğrencimize sadece o genelgelerle ilgili ders çalışmasını söylüyoruz. Yani tekrar yapmasını, genelgelerle ilgili tekrar yapılacak, onlarla ilgili soruları çözülecek ve o genelgelerle ilgili hata oranı en aza indirilecek.
Evet.
Biz bunu öğrencilerimize bütün derslerle ilgili yaptırıyoruz. Yani öğrencimiz denemeyi çözdü. Tamam mı? Hataları var. Hemen hatalarıyla ilgili kazanımlara geri dönüyor. Onlarla ilgili tekrarlarını yapıyor. O tekrarlar bittikten sonra onlarla ilgili soru çözdürüyoruz. Ve tabiri caizse pürüzlü olan bir yüzeyi dümdüz hale getiriyoruz.
Evet.
Ben iddia ediyorum buradan öğrencilerimize. Benim bu söylediğimi yapsınlar bütün dersler için. Başarılarının yüzde altmış ile yüzde yetmiş arasında artacağını ben söyleyebilirim.
Evet, başarı kaçınılmaz. Anladığım kadarıyla nokta atışı yapmak lazım değil mi? Genel olarak konularda öğrencimizin sıkıntısı var, bir konuda sıkıntısı var.
Kesinlikle.
Örneğin matematikte üslü sayılarla. Bu bütün üslü sayıları çalışmayıp sadece sıkıntılı olduğu bölümü tespit edip oraya yoğunlaşmasını sağlıyorsun. Doğru mudur?
Kesinlikle öyle. O, o zaman ne oluyor? Zamandan tasarruf ediyoruz.
Hı hı.
Başka şeylerde zamanımız kalıyor yani. Bu anlamda önemli.
Çok güzel. Güzel bir başarı sistemi uygulamışsınız. Evet hocam, bizlere çok kıymetli bilgiler verdiniz. Çok teşekkürler bizleri kırmayıp buralara kadar geldiğiniz için.
Rica ederim. Rica ederim.
Arkadaşlar, Oktay Bey'in kanalının linkini aşağı bırakıyoruz. Bizleri takip edip beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı Oktay Bey?
Yani sınava girecek olan bütün öğrencilere buradan başarılar diliyorum. Umarım istedikleri her şey gönüllerince olsun. Ee, ben de hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.